Merhaba arkadaşlar, sizlere sahtekar bir siteden bahsedeceğim. Kumar oynamayan arkadaşlara asla tavsiye etmiyorum. Oynayıp bazı yerlerde parası kalan, mağdur olan arkadaşlar için bu sitenin nasıl bir yapısının olduğunu anlatmak için canlı olarak videoya aldım. Bu site sahtekar bir sitedir. Bu sitede 20 milyara yakın bir param kaldı ve paramı alamıyorum. Kendileri sürekli bir bahane üretiyorlar. Finansal güncelleme var deyip paramı vermemek için elinden geleni yapıyorlar. İlk videomda 16 bin liraydı kasa. Ne de olsa geri alamıyorum diyerekten daha çok oynadım. Derken kasa yükselmeye başladı. Sanırım galiba alamadığımız para daha fazla <laughs> çoğalıyor, böyle bir şey oldu. Bu bir sahtekar bir sitedir. Şerefsizler paramı vermemek için elinden geleni yapıyorlar. Şimdi müşteri hizmetlerine bağlanıp birlikte göreceğiz. İlk videomda konuşma olmadı. Sadece müşteri hizmetleriyle yazışmalarımı paylaşmak istedim sizlerle. Şimdi yine bağlanıyoruz ve bakalım ne bahaneler uyduracaklar. Az sonra bana aynı bahaneyle geri döneceğine eminim. Finansal güncelleme. Ben bir bahis sever olarak çoğu sitede oyun oynayan bir insanım. Bu videoyu bahis sever arkadaşların mağdur olmaması, bu tip şerefsiz yerlere paralarını kaptırmamaları için yayınlıyorum.
Ne kadar sahtekar oldukları ortada. Belli başlı paranızın kalmayacağı bahis oynayan arkadaşlar için söylüyorum. Oralara yönelmenizi tercih ederim. Buralardan asla para çıkmaz. İşte arkadaşlar siz de gördünüz. Sürekli aynı bahaneyi üretip duruyorlar. Bu benim kasam. 20.000 lira. Daha önce de çekim talebi verdim. Bu yatırdığım paralar bir gün içinde yatırıp bu kasayı yaptığım paralardır bunlar arkadaşlar. 5000'e yakın, 5500 liraya yakın bir yatırım yapmıştım. Para çekmeye baktığımızda ise sürekli operatör reddetmişti. Burada iptal edildiği yeri ben iptal ettim. Çünkü ne de olsa vermiyorlar, sürekli bekletiyorlar, oyalıyorlar. Bu şerefsizlere paranızı kaptırmayınız. Kesinlikle destek hattı, o, bu, WhatsApp hattı, Telegram hattı. Karşınıza buradan muhatabın dışında hiçbir şekilde muhatap bulamayacağınız şerefsiz, sahtekar bir sitedir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Oynamayan arkadaşlar için kesinlikle kumarı tavsiye etmiyorum. Bahisi tavsiye etmiyorum. Sadece bu videoyu oynayan arkadaşlar, oynayıp böyle parası sağda solda kalan arkadaşlar, mağdur olan arkadaşlar için çektim. Bu bir sahtekar sitedir, dolandırıcıdır. Paranızı alamazsınız. Lütfen o yüzden bu tip sitelere yönelmeyin. İlla oynayacağım diyen arkadaşlar için açıklama bölümüne daha önce oynayıp da paramı alabildiğim belli başlı siteleri paylaşacağım. Ben herhangi bir site adamı değilim. Sadece bu tip yerlere yönelip mağdur olmayın diye arkadaşlar sizlerle bunu paylaştım. Açıklama kısmına paylaşacağım sitelerle de hiçbir ortaklığım, oyun buyum yok. Oyun sevip oynayan arkadaşlar için mağdur olmamanız ya da ne diyeyim paranız kalmasın diye benim alabildiğim sitelerden birkaç ismini yazacağım. İlla ben oyun oynayacağım diyen arkadaşların bence o tip yerlere yönelmesi daha mantıklı. Çünkü buralardan kesinlikle bir kar olmaz. Teşekkür ediyorum herkese.